Merhaba arkadaşlar Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz yeni bir videoyla ile arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için hemen çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim güzel oyuncu Ayça duran ve anne, anne ve kızları Yenə gəlirik yenə arkadaşlar. Mən də bu harici görüntüləri həmin videomda düzəldəyim. Sizlə də son yolum. Umarım bəyənmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik məndən bu qədər olsun. Sevgilər diliyorum. Videonu bəyənirsənsə, like deməyi unutma. Görüşərik.